Dünya dedikleri şu garip handa, şu garip handa, kime bahar düştü, kime kış düştü. Çekeriz ne varsa bu imtihanda, kime hüzün düştü, kime coş düştü, kime coş düştü. Çekeriz ne varsa bu imtihanda, kime hüzün düştü, kime coş düştü, kime coş düştü. Küsmedik kimseye, hep barıştayız, hep barıştayız. Koymadık mesafe, bir karıştayız. Menzili bilinmez bir yarıştayız. Kimine dur bekle, kime koş düştü, kime koş düştü. Menzili bilinmez bir yarıştayız. Kimine dur bekle, kime koş düştü, kime koş düştü. Yüzümüz gülse de yürekler ezik, yürekler ezik. Gördüm taksimatı, üzüldüm yazık. Ya terazi bozuk, ya niyet bozuk. Kime çeyrek ekmek, kime beş düştü. Kime çeyrek ekmek, kime beş düştü. Ya terazi bozuk, ya fikir bozuk. Ya terazi bozuk, ya niyet bozuk. Kime çeyrek ekmek, kime beş düştü, kime beş düştü. Akşam oldu yine karardı ufuk, karardı ufuk. Haksıza karanlık oldu tevafuk. Bizim de ocakta pişti bir tavuk. Kime deri düştü, kime döş düştü, kime deri düştü, kime döş düştü. Bizim de sofraya geldi bir tavuk. Kime deri düştü, kime döş düştü, kime döş düştü. Altekinim göster kadere rıza, kadere rıza, rıza göstermezsen çıkar arıza. Adımız bir kere çıkmış bahtsıza, kimine saltanat, kime düş düştü, kime düş düştü.
Adımız bir kere çıkmış bahtsıza, adımız bir kere çıkmış bahtsıza, kimine saltanat, kime düş düştü, kime düş düştü.